Risale-i Nur bu asırda, bu tarihte bir urvetül vüskadır. Urvetül vüska, Allah'ın Kur'an için kullandığı bir tabir. En sağlam kulp, yani en tutunulacak en sağlam kulp. Yani Risale çok mühkem, kopmaz bir zincir ve bir hablullah'tır. Hablullah nedir? Allah'ın ipi. Hep birlikte Allah'ın ipine tutunun, dağılmayın ayet. Hep birlikte Risale'ye tutunun. O da hablullah. Çünkü aynı yerden geliyor. Kur'an ile aynı yerden geldi. Ve bir diğeri Şualar 1. Şua 5. ayet. Ayetmiş. Başka kelime yok. Diyor ki bak, Beşareti Kur'aniye'de ifade eder ki Kur'an söylüyormuş bunu. Risale-i Nur dairesi içine girenler tehlikede olan imanlarını kurtarıyor, imanla kabre giriyor ve cennete gidecekler diye müjde veriyor. Kur'an bunu söylüyormuş. Risale ile meşgulsen, şakirtsen, Said Nursi'nin talebesiysen, risaleciysen cennet garanti. Hani bir tane böyle genizetli nurcu herif var ya, arkadaşlar yırttık yırttık, risaleciysek cennete gidiyoruz diye. Ha? Kaynağıyla konuşuyor adam. Kaynağı Said Nursi'nin güneş görmemiş yerleri.